Evet. Çikolata ve şekerin düzeltemeyeceği hiçbir şey yoktur. Hadi afiyet olsun.
Beş yaşında mıyız biz amca? Bizim burada dünyamız başımıza yıkılmış, sen çikolata diyorsun.
Yani haklısın. Bütün bu olanlar amcanızın da çalışmadığı yerden geldi. O yüzden ben de ne diyeceğimi, nasıl davranacağımı bilemiyorum. Şaşırdım.
Bir şey demene gerek yok amca. Biz duyacağımızı duyduk.
Annem babamı aldatmış, bir çocuğu olmuş. Babam bizi salak yerine koymuş. Daha sayayım mı?
Ne deseniz haklısınız. Büyük bir şok yaşadınız. Çok üzgünsünüz. Anlıyorum ama babanıza kızmayın ne olur. O da çok acı çekti. Ya ben biliyorum. Haftalardır içinde fırtınalar koparken size hissettirmemek için elinden geleni yaptı. O da çok acı çekti, kırıldı.
Oo, prenseslerim gelmiş. Oh canım benim. Hoş geldiniz.
Abi, olay patladı.
Amca senin de mi haberin vardı?
Oh ne güzel. Sen de biliyordun, sen de biliyordun. Bir bilmeyen biz kalmışız. Mükemmel.
Ben size tatlı söyleyeyim diyeceğim ama...
Kızlar, bakın, e, tamam babanız bir hata yaptı diyelim. Bunu böyle kabul edelim. Ama o sizi düşündüğü için, sizi korumak için bu hatayı yaptı. Yani iyi niyetli bir hata. Tamam. Bunu biraz böyle düşünün. Abi bir gelsene.
Ne oldu?
Sana söyleme fırsatım olmadı. Ben eşyalarımı toplayıp gideceğim. Odamı sen alabilirsin.
Ne gitmesi oğlum? Ne saçmalıyorsun Cihan ya? Ortalık karışık zaten. Bir de seninle uğraşmayalım.
Yok abi yok. Serhat bana çok kızgın. Burada durmam doğru olmaz. Ne zaman beni görse Tibet'i hatırlayacak. Ne biçim abileriz biz. İkimiz de biliyorduk. Ama gerçeği ondan sakladık.